Evet, Ahmet Kıvanç'la itfaiyecilik oynuyoruz. Tırr, tırr.
Baba, mama.
Merhaba, kimle görüşüyorum?
Kıvanç.
Kıvanç Bey merhaba.
Baba.
Ben bir dağdan arıyorum sizi. Burada bir yangın var. Hemen gelin, araç gönderebilir misiniz?
Evet.
Çabuk gönderin, yanıyor buralar.
Git.
Evet, itfaiye araçları hemen çıksın oradan. Çabuk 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 ormana, hemen ormana. Orman burası, evet. Dağda diğer itfaiye araçları da gelsin. Hemen diğer itfaiye araçları da yardıma gelsin. Ötekini de al Ahmet Kıvanç, çabuk. Evet, diğerleri de geldi. Evet, ormana hemen sıkalım. Orman bu yastık değil mi? Orman burası. Hadi sık bakalım. Evet, söndürdü. Teşekkürler ederiz sana Ahmet Kıvanç. İtfaiye ekibini hemen hızlıca getirdin ve söndürdün. Çok teşekkür ederiz. Hemen yerine park ediyoruz. Hemen itfaiye araçlarımız itfaiye merkezine geldi ve yerine park etti Ahmet Kıvanç. Evet, onu da hemen yerine koy. Evet, tekrar bakalım yeni bir yangın çıkacak mı herhangi bir yerde? İnşallah çıkmaz. Tırr, tırr, tırr.
Baba.
Merhaba, kimle görüşüyorum?
Kıvanç.
Kıvanç Bey merhaba. Bir yangın var.
Baba.
Araçlarınız müsait mi? Evet, çabuk gönderin.
Baba.
Evet. Bir motor devrildi. Motoru hemen söndürün. Çabuk motoru söndürmeniz lazım.
No, no, no. Ay.
Hadi bakalım motoru hemen. Motoru hemen, devrilen motoru hemen. Teşekkür ederiz. Hadi yerine bakalım hemen. İtfaiye araçları hemen yerine gelsin.
Düt, düt.
Evet, şimdi itfaiye araçları yerine geldi. Bakalım başka yangın çıkacak mı? Evet, inşallah çıkmaz bundan sonra. Hiçbir zaman yangın çıkmaz inşallah.